Selam arkadaşlar, bu saatte PLS videolarına devam ediyoruz. 7. sırada 7.liğimizi koruyoruz arkadaşlar. Daha çok böyle videolar istiyorsanız aşağılara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Formalarımızı değiştirdim. Formaları arkadaşlar geçenki videoda tanıtmış mıydım? Yine tanıtayım. Arkadaşlar formalarımız gördüğünüz gibi böyle takımımızda arkadaşlar, hemen şunları bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir ayarlayayım. Bir dakika, ayarlayamadım. Tamam. Ok. Takımımız böyle Halil Dervişoğlu, Onyekuru, Kerem Aktürkoğlu. Bu arada arkadaşlar oyuncuların biraz daha böyle <laughs> ben demiştim oyunculara biraz daha güçlerini arttırın de, diyordum bir videoda. Arttırmışlar. Bu benim için iyi bir şey. Yani hep her PLS oyuncunun için iyi bir şey. Deplasmana gideceğimiz için arkadaşlar bu deplasman formamız. Ve Onyekuru'nun vuruşuyla maç başlayacak. Ben spikeriniz Ali Çiftçi, Emre Elebodia. Şimdi Mustafa bugün oyunda yok. Neden derseniz bilmiyorum. Koymadım. Ama ikinci yarıda falan koyarım. Şimdi Emre Kılınç, Emre Onyekuru, topu kaybettik. Donk. Donk şimdi evirdi çevirdi pasını verdi. Marcao. Marcao geçti pasını verdi. Elebodi. Elebodi pasını verecek şimdi. Elebodi pas veren birisini bekliyor. Pas vermesi lazım. Elebodi evirdi çevirdi. Döndü çevirdi. Bir dakika arkadaşlar. Evet, Fernandez pasını verdi. Elebodia. Elebodi şimdi çok güzel bir çalım hareketi. Elebodi'sin sen. Sen Elebodia'sın. Ele Santos. Halil. Halil çevirdi yine. Haydi Halil abi. Durma abi. Vur gole gol. Halil. Halil Dervişoğlu. Halil. Bu arada arkadaşlar amatörde değil. Göstereyim. İşte arkadaşlar bakın profesyonelde. Ve devam edelim şimdi. Çok güzel bir golle öne geçiyoruz. 7 puanız inşallah birinciliğe de yükseleceğiz. İnşallah. Şimdi Pico, Elebodi orada, Muslera işte. Kaleci formamızda böyle. Deplasmandaki bu arada çok güzel pas dediğim gibi nazar değdi oyuna.
Fernandes. Marcao. Marcao. Çok güzel bir çalım hareketi. Şimdi hızlı çıkmak istiyoruz. Ani atak şansı yakalamak istiyoruz. Elebodi'ye çevir çevir. Elebodi'sin sen. Elebodi abi. Çek abi. Vur abi. Vur! Direkten döndü. Maçın bir yarısı bitiyor. Bir değişiklik yapıp geliyorum. İşte arkadaşlar, takımımız böyle. Luyindama'nın bir sakatlığı olduğu için de onu oyuna sokmadım. Musti abi. İşte ekranlarda Musti abimiz. Canımız bir tane abimiz. Artık arkadaşlar PLS'de <clears throat> her futbol oyunda gelecekte tabii şimdi değil de böyle PES videosunda filan analiz yaparsam Musti abi almazsam tabii Musti abi olursa gerçekten size söylüyorum alacağım, bu benim bir aklımda bir yerimde. Çok boş konuştuk, maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Saracchi alamadı topu. Hayır, top ağlarımıza. Çok konuşursan çok gol yersin. Halil başlatacak. Gedson, çok üzgünüz. Sarıksiyah. Topun hakimiyetini aldık. Haydi, haydi, haydi. Musti abi. Musti abi. Arkadaşlar bu arada ses geliyor olabilir. Bir tane video açıldı da. Yanlışlıkla açtım ben. Şimdi Donk'un baskısı ardından Pico. Kerem, Kerem, Kerem'in önü. Haydi Kerem, Kerem Aktürkoğlu'sun sen. Sen Kerem'sin. Musti abi. Hayır. Etebo. Hayır. Hayır. Üstüne vurmazsın ya. Arkadaşlar pozisyonu tekrar ediyorum bak. Bakın izleyin. Şurada pas verecektim aslında ben ya. Şimdi pasımızı verdik. 90 artı 4 mü? Hayır. Yapma.
Ya hocam. Ya bitirme ya. 1-1 bitiyor. İkinci maça o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza da bu formayla çıkıyoruz. Evimizdeyiz. Haydi diyoruz. Geçen maçta bir uğursuzluk oldu. Hiç istemediğim bir uğursuzluk. Gerçekten orada yani şu an Beşiktaş hayır. İşte bu arada Galatasaray kaleci formamıza böyle. Beşiktaş Adanaspor maçı gibi oldu ya. Şimdi ben Beşiktaş değilim. Birazcık hakem. Ya ben bu gole bir şey ya bu gole var ya, bu beleşin önünde gidiyor ya. Kerem yetişemiyor topa ya. Kerem, Kerem, Kerem. Ya! Arkadaşlar burada da çok bağırıyoruz ama gerçekten böyle bir şey yok ya. Bakalım arkadaşlar bu maç mı o maç mı iyi olacak? Aldım onu. Elebodi ya. Elebodi'sin sen. Pasını verdi. Jason Fernandez. Ya koş Kerem. Durma Kerem. Bastır Kerem. Kerem'sin sen. Halil abi. Hayır Halil. Talihsizlikler bizi buluyor yine ya. Gol atan onlar olmamalı. 38. dakikaya girdik. Topu alırız. Tut o topu. Tamam. Evet, şöyle pasımızı verelim. Gördüm çok güzel Kerem abimi. Kerem abi. Musti abisi orada. Haydi abi. Kaç abi. Hayır abi, yapma bunu bana ya. Etebo koş Etebo. Etebo koş. Hadi koş. Ya gerizekalı. Hadi.
Gol! Emre! Emre! Emre abim benim be. Maçın ilk yarısı bitiyor arkadaşlar. Durun, geliyorum ben hemen. Ve maçı başlatacağız biz şimdi. Emre abimizin golüyle çok güzel bir gol. Çok az dakikalar kala ilk yarının bitmesine golümüzü atıyoruz. Şimdi Kerem Halil'le çıkıyoruz. Haydi Halil. Durma Halil. Halil'sin sen. Haydi Halil. Gol! Halil Dervişoğlu gol! İşte 2-1. Böyle bir maç yok. Böyle bir maç yok arkadaşlar. Şu iki maç. Birinci maç uğursuzdu. Ama bu maç uğurlu olacak, ben eminim arkadaşlar. Şimdi Emre ile çıkıyoruz. Haydi Emre. Kerem'i gör. Ama Kerem'e olmadı. Musti abi bugün çok bir şey yapamadı maçlarda. Musti abi arkadaşlar anladım. Çok oynatmamız lazım maçlarda. Yoksa Musti abi oynayamıyor yedeklerden girip de. Şimdi Musti abi, Musti abi, Musti abiden kapak mı geliyor? Olmadı. Belki az sonra kapak gelir ama bence gelecek. Yani öyle düşünüyorum inşallah. Kendine kapak yaptırmak isteyen tek insan olabilirim arkadaşlar. Saracchi, Saracchi, Saracchi abi, durma abi. Ver pas abi. Musti abi olmadı abi. Marka abi. Hocam faulümüzü veriyor. Hakem Mr. Smith. Verdim aldım. Aldım verdim. Gedson Fernandes çok güzel çekti. Sen Gedson'sun, sen Fernandes'sin. Çok çok var. Haydi son dakikalar kala kala. Bir gol atalım be. Şimdi hep korumamız lazım kalemizi. Bundan sonra bu arada kaydık oradan Muslera'mız vakit geçirdi birazcık. Çok azıcık geçirmedi olabilir. Şimdi Kerem'le çıkıyoruz neden? 90+4'teyiz. 90+4'te bir gol daha gelir mi? Kerem abi, durma abi, Basri abi. Gol! Kerem! Kerem Aktürkoğlu!
3-1 yapıyoruz. Keçiören'i keçi gibi. <laughs> Tamam arkadaşlar, çok komik olduk. Neyse. Arkadaşlar bu videomuzda böyle olsun. Çok güzel video geçti arkadaşlar. Bir gol Emre. Çok güzel comeback geldi. Halil Dervişoğlu'nun golü. Kerem Aktürkoğlu'nun golü. İşte arkadaşlar 5. sıraya yükseliyoruz. Öbür maçımızı İzmir'le yapacağız. Belki az sonra gelir. Arkadaşlar az sonra dedim. Benim babam atacak bunları. Ben uyuyacağım yani. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.